Kadir, ne yapıyorsun? Kadir, ne yapıyorsun?
Ya keşke ben küçük parkıyla oynadım. Şimdi ben büyük parkıyla oynayacağım.
Büyük parkurla mı oynamak istiyorsun?
Evet.
O zaman inşallah vardır diyelim, el çırpalım.
Çok bak aklıma fikir geldi.
Aa, neymiş o fikir?
Alkış yapalım gelsin.
Tamam.
Alkış alkış.
Ne oldu?
Geldi.
Aa, sürpriz varmış Kadir'in odasında.
Aa, Kong.
Büyük parkuru varmış Kadir'in. Annesi sürpriz yapmış.
Bak bak bak.
Hot Wheels mı bu?
Bakın şimdi bak. Muz.
Kadir?
Maymun dökül. Koyuyu döküleceğim bakın.
Ay goril düşecek mi şimdi?
Düşecek. Bak şimdi.
İnanmıyorum. Oh! Ne zaman aldık biz bu parkuru?
Şimdi almış. Bebekten almıştık.
<laughs> Arabaların nerede? Hadi arabaların da otoparka girsin, aşağıya koy. Çalıştır. Onu ben takayım istersen, yardım edeyim sana. Bak bunu böyle yapıyorsun. Bunu böyle yapıyorsun.
He tamam anladım.
Bak bırak şimdi. Evet. Ama Kadir hayır, onu bırakacaksın, kendisi çıkacak. Evet, düğmesine basalım.
Bak bakın şimdi yine bakın.
Bakıyoruz.
Bak.
Düğmesine bastın değil mi?
Evet şimdi goril çizecek.
Evet.
Şimdi kötü maymun.
Sen Batman'i çok mu seviyorsun?
Evet Batman.
Hiç çıkarmıyorsun bunları.
Ay bak geçiyor. Bakın şunun da kötü maymun düşecek bakın. Kötü maymun buydu.
Allah. Goril, goril.
Ama kötü maymun.
Goril o, büyük büyük bak goril.
Büyük büyük maymun bak. Büyük goril bakın çizecek.
Evet. 1, 2, 3 düştü.
Tamam.
Hadi bir tane araba koy bakalım, yarışsın arabamız.
Tamam. Ama
Ama onu yine mi takacaksın? Bakalım, yardım edelim. Ver bana.
dur ben yapacağım.
Ama yok, o zaman çevirmen gerekiyor. Bak böyle. Burası buraya gelecek.
Evet tamam.
Bakayım. Takıldı mı?
Çıkıldı.
Yok aşkım, bak şöyle.
Evet tamam arkadaşlar.
Ha, taktın.
Nasıl takılmıyor?
Taktın mı?
Ben. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Ben mavi araba seçiyorum. <gasps> Mavi olmuş araba. Beyaz bir de mavi.
Bakayım.
Yektikte arabası. Bak şimdi bak. Bak bak bak.
Wow. Bu parkta bir sıkıntı var.
Bak.
Bunlar çarpışmışlar. Düzelt. Bu otopark çok dağınık.
Dağınık mı olsun, bir şey olmaz.
Ama ooo, ne oldu? Engel mi çıktı yollarına?
Evet, engel çıktı.
Allah Allah.
Bu vardı. Bu vardı. Bir tane zaten.
Şimdi arkadaşlar mandalı çektik. Ve Parker, bravo, harikasın.
İki tane olur bir tane.
İki tane. Tamam, hadi iki tane olsun.
İki tane oluyor. Bakın sen görürsünüz.
Şimdi bakalım. Bir tanesi gidiyor, bir tanesi takılıyor mu? Niye böyle oluyor? Evet, birinci araba mavi araba. Peki buraya koy bakalım.
Bakın şimdi bu koyun
Evet. Evet.
sonra da tren atacak.
Evet.
Galiba.
Evet, sıraya girdi mi arabalar?
Peki şunu peki olmayacak.
Evet, girdi.
Peki yumuk bunlar peki olmayacak. Çünkü bu yumuk arabalar.
Olsun olsun.
Ben tabii neyi seçiyorum? Tabii bunu.
Bakayım. Oo, bakayım hangi Hot Wheels mu o?
Değil.
Değil mi? Tamam. Hadi koy bakalım.
İki tane isteyelim mi? O gelsin için.
Tamam. Tamam.
Ben bak, sen busun. Sen varsın, ben de kırmızıyım.
Tamam. Hadi bakalım.
Bak benim kat. Hangisi benimki?
Benimki de Hot Wheels olsun.
Ne?
Benimki de Hot Wheels olsun.
Hayır, benim katilimiz.
Tamam, seninki Hot Wheels. Ama bana da bir tane daha Hot Wheels yok mu? Önce benzin doldur lütfen.
Hayır, benimkini doldurma.
Bak burada. Aa, benzincide bir araba varmış. Ben onu alayım. Hem tamir olsun. Hazırlansın arabalar.
Ben
Hazırlansın.
bensin.
Evet, harika. Şimdi benim arabam yarışa hazır.
Benim de.
1, 2, 3.
Lütfen seçin, Lütfen. Baba. Gitsin, gitsin. Lütfen gitsin.
Niye gitmedi?
Gitsin. Oha.
Vay. Goril yukarıda.
Oha. Ay bu ya taş kaldı.
Ters mi kaldı? Belki büyük geliyordur o.
Ay, sakın işleme. Sakın işlemeyelim.
Neden neden?